Mümin basiret sahibi olmalı, feraset sahibi olmalı, fakirin halini anlamalı, onu incitmeden de ona ikramda bulunmalı. Bunu anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Ve la tubdilu sadakatikum bil manni vel eza. Yaptığınız iyilikleri de minnet ederek, eza ederek zayi etmeyin, batıl etmeyin buyuruyor. Ben sana şu iyiliği yaptım, eline gözüne diline, ya bu adama bu kadar iyilik ettim de bana ne kötülük etti deme bunları. Sen onun için yapmadın ki. Allah için yaptın onu. Onun Halık'ı için yaptın onu. İster o razı olsun, ister olmasın. O teşekkür etse de etmese de bir. Etmesin hatta. O bile karşılık olur. Hazreti Ayşe annemiz diyor. Bir gün birileri geldi, ihtiyaç sahibiydi, verdim diyor. O dua etmeye başladı. Dur dedim, dua bile etme bana. Çünkü dua bile benim sana yaptığım işin karşılığıdır. O da bir karşılık manevi olsa ki makbul yani. Ama işte onun ufkunda da Allah'a aşık olunca, Allah rızası onun gözünde büyüyünce benim yaptığım iyiliği Allah zaten görüyor. Kimsenin methetmesine gerek yok deyince, değil mi, o ufukta duayı bile karşılık saydığı için onu bile istemiyorum diyor. Kayboluyor gözden. Başa kalkmak hiçbir zaman yok. İşte esas haya bu. Esas güzellik bu. Bir, Allah'tan haya edecek. Resulullah'tan haya edecek. Manevi milli değerlerden haya edecek yani. Allah'ımızın huzuruna gittiğimiz zaman bunca günahlarımız olunca, inananlar için söylüyoruz. Allah'ım ahireti düşünenlerden eyle ya Rabbi. Biz nereye gidiyoruz ya? Yani nedir bu telaşımız bizim? Namazı ertele, ezanı ertele, Kur'an okumayı ertele, çocuk çocuk hep beraber ertele. Bir gün kılarım, yarın yaparım, sonra veririm, sonra giderim derken bir bakıyoruz ki Azrail gelmiş, bir bakıyoruz ki çocuklar elden çıkmış, gitmişler. Başka fikre, başka bir zikre, başka bir ideolojiye, başka bir ahlaka gitmişler. Allah bundan muhafaza eylesin ya Rabbi. O